Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalım Gülümseten Hobilere hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Dilerim her zaman istediğiniz çiçekleri bulup evinizde yetiştirebilirsiniz. Bugün ben sizlere evimde bulunan parlak Mustafa çiçeğimi göstermek istiyorum. Bunu 1-2 ay önce suda köklendirip dikmiştim ben bu dalı. Şöyle çok güzel tuttu. Artık böyle buralarından dallar vermeye başladı. Evet, bu çiçeğimizin ismi bu şekilde. Bakın yaprakları böyle parlak parlak parladığı için bu ismi vermişler. Parlak Mustafa ismini. Çok güzel bir çiçek türüdür. Böyle sarkıcı özellikle bir çiçektir. Böyle bulunduğu yere yüksekçe bir yere koyarsanız çok güzel dallarını sarkıtacaktır. Bu arada çok güzel beyaz beyaz çiçekler açar. Çiçeklerin kokusu da gayet güzeldir. Ben 3 hafta önce falan köyden babaannemin parlak Mustafa çiçeğinden böyle dallar almıştım. Onları suda köklendirdim. Şöyle göstereyim bakın köklerini. Şimdi onları bunun yanına dikeceğim bazılarını. Bazılarını da diğer saksılarıma dikeceğim çiçeklerin yanına. Çünkü şu an elimde toprak yok. Böyle bunun yanına ve diğer çiçeklerin yanlarına dikeceğim. Tuttuklarında bahar dönemi onları farklı bir saksıya alırım. Şimdi şöyle suyun içinden çıkardıklarımı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bardağımı alayım kenara. Bakın çok güzel köklendiler bunlar. Bayağı güzel oldu kökleri. Şöyle bu şekilde. Bakın benim aldığımda bunlar böyle çiçekliydi. Çok güzel beyaz beyaz çiçekleri vardı. Artık onları döktüler, soldular. Şöyle. Babaannem bu parlak Mustafa çiçeğine dışarıda güneş, aşırı güneş gören bir yerde baktığı için böyle yaprakları sararmış. Bakın biraz sarı. Gölgede bakarsanız bu şekilde benimkisi gibi yeşil olacaktır. Yani gölge dediğim perde arkası güneş alan bir yerde. Direkt dış ortamda, direkt güneş alan bir yerde yetiştirmiş babaannem bunu. Bakın böyle. Şimdi bunları saksıma alacağım bazılarını. Nasıl dikim yapacağım? Şöyle bir tanesini alayım. Bakın hepsi çok güzel köklenmiş. Hepsinin kökleri var. Şöyle toprağa yakın yapraklarını şöyle alacağım.
Bir de böyle üzerinde çiçekleri var olanların çiçeklerini makasımla keseceğim. Böyle çiçekli bir şekilde dikmeyeceğim. Şöyle şu dalımı aldım ben, bakın böyle. Şöyle saksıma şöyle makasımla bir oyuk açacağım. Böyle açtığım oyuğa bu şekilde dikimini yapacağım. Toprağım şu an nemli ama fakat hafif su da vereceğim ben. Bakın bu şekilde dalların hepsini böyle toprağıma dikeceğim. Evet, bakın bu şekilde bu saksımı doldurdum fidelerimle. Bu saksıya evimin salonunda böyle perde arkası güneş alan bir yerde bakıyorum. Burası da balkonumdaki çiçekliğim. Bir tanesinde köklendirdiğim dalların buraya aşkın gözyaşı çiçeklerinin yanına diktim. Şurada da diğerleri var. Bakın frenk inciri kaktüsüm var benim burada. Şöyle iki tane dalı da buraya diktim. Bakalım nasıl olacaklar. Tutup güzel yetiştiklerinde onları bahar aylarının farklı saksılara geçiririm. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bol çiçekli günler diliyorum. Hoşça kalın.